Hepinize selamlar arkadaşlar. Evet, bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi harika bir video ile karşınızdayım. Bugün TEKBLOCK Skyblock serimize başlıyoruz. Bakalım nasıl bir seri olacak. Ben de merak ediyorum. Şu an bir bloğun üstündeyim. Acaba nasıl bir seri olacak? O zaman hazırsanız başlayalım. Şimdi bunu kırıyorum. Böyle böyle kırıyorum. Toprak alıyorum falan. Şimdi bu toprakları aldım ya. Böyle kendime böyle bir yer yapacağım. Daha da iyi bir yerim olsun. Evet, koydum. Şimdi odunlar gelmeye başladı, görüyorsunuz ki. Aa, sandık geldi. Mesela bu sandıktan böyle şeyler çıkabiliyor. Ama fazla da işime yaramayacak. Koyayım. Şimdi. Ha, dur belki sandığı kırayım önce. Odun bir tane daha geldi. Şimdi bu odunu şöyle koyacağım. Böyle böyle. Crafting table yapayım ben bir tane. Alayım. Aldım. Koydum buraya. Aldım beşi kütüğünü ama yetmedi, evet. Bir tane daha odun gelmesi lazım. Topraklar geldi iyice. Bir sürü toprağım oldu. Moblar da gelecek bu arada. Evet. Bu arada ben bunun bir on altı nokta dört sürümünü bulabildim. O yüzden şu an onda oynuyorum. bir on sekiz bir olsa daha iyi olurdu ama ben bunu bulabildim. Çok, evet, çok saçma bir şey yaptım az önce. Bir sandık yaptım boş boş. Zaten bende vardı sandık. İnşallah aşağı düşmez ya. Oo, evet. Şimdi buraya şimdi şunları boşaltayım. Şunu alayım. Siz gidin. Tamam, sen kal. Tamam. Şimdi alanı biraz daha büyüteceğim.
Fıtı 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 fıtı.
Biraz daha büyüteceğim. Şimdi kazmaya devam ediyoruz. Burada değildi. Oo, az daha. Siz bunu görmediniz. Arkadaşlar. <sighs> Ya. Aha, domuz geldi. Ama ben domuz eti yemeyeceğim oyunda. Evet. Domuz geldi. Seni şuraya aldım, sana bölme yapayım.
Evet. Ya şu, şu yazıyı niye buraya koyarsın ki? Ben de sandım ki buradan kıracağım ya. Dostum seni şuraya alabilir miyiz? İntihar etme. Hayır. Hayır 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 hayır. Gidiyorum herhalde. Bak, aynen. Bir kere daha ölme hakkım yok. Hepsi senin yüzünden lan. Git lan. Yürü. Yürü. Git buradan. Git. Git. Burayla herhalde. Kırmaya devam. Ne var? Yumurta falan. Evet, yumurtayı kıralım bakalım. İki taneden bir şey çıkar mı? Çıkmadı, çıkmadı. Boş. Odun geliyor. Toprak, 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 odun. Evet, ben buraları sizin için el atacağım biraz. Oh. Bu çakıllar yere düşüyor. Evet, bunlardan ben belki ölürüm. İşte bu. Su kovası işime yarayabilecek bir şey. Ya. Lan. Tamam, şimdi bu kadar odun bize yetecektir. Alalım bunları bir tahtaya çevirelim. Tahtalardan bir balta yapacağım. Ne yaptım ben? Ne yaptım ben az önce ya? Çok saçma bir şey yaptım. Bunu görmediniz. Neyse. Bunları yapalım. Gel. Kazma. Güzel. Yine baltamı alayım ben envanterime. Evet, devam ediyoruz. Aha, ne oldu lan? Benevolent gift ne lan? O. Dedim bir an. <laughs> Böyle ki upgradeleniyor şu an. Du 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 du. An yapışkan tuşlar açıldı. Bir şeyler diyor. Doğayla ilgili şeyler gelecek işte. Full toprak geliyor şu an. Ama bu kadar toprağım var. Bari ben kendime yerimi büyüteyim. Şu bir de domuzumuz için. Fıtı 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 fıtı. Ah, az daha düşüyordum. Şimdi tamam seri. Bura, aynen. Burada zaten gözüküyor ne oldu. Hani biliyorum. Orada siyah siyah tohumlar vardı. Tohum diyorum ya, işte noktalar gibi bir şeyler. Evet. Şunları diyorum. Göstereyim size. Bakın orada şeyler. <laughs> Yani iki kere bunu... Hayır. Hayır. Sakın. Sakın. Ölme. Tek arkadaşım sensin şu an.
Evet. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Hala devam. Aha! Kil çıktı. Aha, karpuz çıktı. İnşallah düşmem ya. Nerede? Ha. O var ya, kendini öldürecek ha. Neyse. Dostum sakin ol. Bak iki tane ayağın boşlukta ve öyle duruyorsun. Neyse. Burası değil mi? Evet. Kaz. Hala kazıyorum. Hala kazıyorum. Hala kazıyorum. Hala kazıyorum. Aa, huş. Huş geldi. Evet, çok güzel. İnşallah bir daha düşmem ya. Ve bir tane. Oo! Oo! İki tane. Oo. Böyle buraya nereye ağaç koysam? Şuraya ağaç koyacağım. Büyüsün orada. Biraz toprakla devam edeyim büyütmeye bari. Koy, koy, koy. Pat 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 pat. Evet, şuraya, şu iki yer kaldı sadece. Devam edelim. Bir toprak, bir tane, bir odun, bir toprak. Devam ediyoruz kazmaya. Aa, bal kabağı da geldi. Bir saniye şuraları tamamlayayım ben. Tamam. Şimdi bal kabağını da kıralım. Toprak, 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 toprak. Oo! Oo, sakin, sakin, sakin. Evet. Şuraları da biraz genişleteceğim. Ne yaptım ya? Ne yaptım ya? İki tane boşa gitti. Şimdi bu odunlarla ben ne yapabilirim? Ah, neyse. Ben şimdi bu odunlarla ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Bunu aldım. Sen nesin? Benevolent gift. Ne işime yarayacaksın sen benim? Onların arasında karıştıramıyor yani. Önemli bir şey. Neyse. O zaman şimdi ben bunları ne yapacağım? Ölmemem için, oradan aşağı düşüp ölmemem için çit yapacağım. Evet. Çit şurada varmış. Bu mu? Yok, hayır. Tabii ki o değil. Tamam o zaman. Yapalım hemen çit.
Evet. Onu yapmanın daha hızlı yolu yok mu ya? Var aslında. Ben niye öyle yapmadım ki? Neyse. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Koyalım. Yetmeyecek gibi. Buraya koyalım mı? Koydum. Koydum. Tamam. Şimdi kar iyi. Gece olmasa iyi olacaktı ya. Gününüz de yok. Dostum siz ne yapıyorsunuz? Evet. Devam edebiliriz. Ne yapsam? Kazayım. Yani burası evet. Kil, karpuz, balkabağı, toprak, top, toprak, toprak, toprak. Ta ah. Bunu alayım ben. Aha, koyunumuz geldi. Selam koyun. Evet. Tamam arkadaşlar. Bu video biraz kısa oldu ama olsun. Bu videoyu burada bitiriyorum. İkinci bölümde görüşmek üzere. Bay bay.